Sağlık Bakanlığı tarafından yayımlanan Uluslararası Sağlık Turizmi ve Turistin Sağlığı hakkındaki yönetmelik, sağlık turizmi için seyahat acentesi olma zorunluluğunu kaldırarak sektörü yeniden şekillendirdi. Ancak bu düzenleme sağlık turizmi ile ilgilenen 1247 akredite seyahat acentesini olumsuz etkiledi.
Seyahat acentaları uzun zamandan beri bu işe, üstelik de USHAŞ'ın yaptırımlarıyla ciddi yatırımlar yaptılar. Bir sürü yanlarında nitelikli eleman çalıştırdılar. Bu standartlara ulaşabilmek için. Onu da söyleyen USHAŞ'tı. Şimdi yine aynı şekilde aynı kurum diyor ki ben turizm seyahat acentalarını bu oyunun dışına bırakıyorum. Bir de üstelik hani yapılan her toplantıda turizm seyahat acentalarımızla çok büyük yollar, merhaleler aldık, bilmem ne açıklamaları böyle havalarda uçuşuyordu. Bir anda hani ne değişti de turizm seyahat acentalarını devre dışı bırakmak gibi bir tarzı izlediniz. Bu da tabii bizce izah edilmeye muhtaç bir durum olarak önümüzde duruyor.
GEM'e göre yeni yönetmelik acentelerin sağlık turizmi için gelen turisti farklı turizm alanlarına yönlendirme imkanını da ortadan kaldıracak.
Bizim aracı kurumlarımız sadece burada hastayı yurt dışından getirip sağlık tesisinde işlemini yapıp otelinde konaklatıp kendi memleketine göndermiyordu ki. Bu süre içerisinde bir sürü kültür turlarına katılımını sağlıyorlardı. Çevre gezilerine gitmelerini sağlıyorlardı. Şimdi bunları siz tamamen bu yapıyı birbirinden bağımsız hale getirince ne olacak? Bu zincir kopacak. Böyle bir ekonomiden de böyle bir gelirden de maalesef eksik kalacak ülke.
3 milyar dolar gelir seviyesine ulaştık. Önümüzdeki 4 yılın sonunda yıllık 20 milyar dolarlık bir gelir hedefliyoruz.
Hedeflere ulaşmak eğer çok mantıklı ve makul görüyorlarsa bu yaptıkları yönetmelikle, açık söylemek gerekirse bence hayal görüyorlar herhalde.